Neyi
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Car Parking'de nasıl para kasılır size onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, önce start'a basıyorsunuz, levels. Birinci levele girin.
Yo, ben bura dördüncü bölüm dedim.
Girin birinci levele.
Ben biraz
Acayip challenge. Buradan bas gaza, replay, bas gaza, replay, bas gaza,
burada bir beş yıl kalırım inşallah.
replay. Arkadaşlar böyle böyle ben bir keresinde böyle böyle bir milyon kez, yani bin defa yaptım böyle. Ve Allah, kaza yaptık.
Sığınacağımı da düşünmüyorum yani. Temiz var Ne bileyim mesela oltayı al da balığa gittim iskeleye.
Ara sıra böyle sorunları ya, bu Honda'nın da bir sorunu varmış.
Bir tane yanına gelir yaparım.
Evet böyle arkadaşlar, hemen bunu yapacaksınız yapacaksınız.
Ne yorulacağım dedim arabayla. Sağ tarafa gidip
Bak şimdi yapacağım, parama bak.
sandalyeyi açtım oturdum da. İki üç
Böyle arkadaşlar. Yani yapın yapabildiğiniz kadar. Arkadaşlar az sonra I D'mi de vereceğim. Arkadaşlar ekleyebilirsiniz. İsterseniz beni oyunda görünce para da atabilirsiniz yani. <laughs> Coin'im falan yok, onu söyleyeyim. Yani varsa lütfen coin atın. Coin'im yok. Ciddiyim. Vallahi hiç coin'im yok. Bence arkadaşlar son bir defa daha oynayalım yeter. Evet şimdi menüye dönelim.
Biraz havalar soğusun Adil abi.
Şöyle bakalım. Arkadaşlar bu arada Mobizen logosu yerine motor logosu var. Onu şeyde çektim. Anamur'da, iskelede. Ve öf. İşte bu. Arkadaşlar tabi ben o oyunu YouTube kanalımın adını değiştireceğim. P U B G Orçun yerine Car Parking Orçun Player yapacağım. Onu söyleyeyim. Ya ilk günün gifini aldım da ikinci günün gifini alamıyor muyum? Ah be, alamıyormuşum. Arkadaşlar e, şimdi benim hedefim şöyle bir şey bak. Nemcars. Geç bunu. Şu arkadaşlar bir otuz beş binlik bir araba vardı şurada bir yerde. Aa geldik ona. Yaklaştık. Geride evet bulduk. Ha işte bu araba.
Pazar günü kahvaltıya
İşte bak bu arabayı eski bine filan çevirebiliyoruz diyeceğim.
yediğimizi biliyor.
Paralı her şey. Oğlum çok pahalı her şey be. Bu arada arkadaşlar eskimle benzeyen bir araba da var. Onu da bulayım.
Mesela şey yaptık bu Pazarlıkta geçtikten sonra sağ tarafta bir yer var biliyor musun abi?
Eh, buldum. Bu işte aynı eskimle benzeyen araba. Hatta belki de bu eski bin bile.
He. Oraya gittik mesela.
Yani onu söyleyeyim. Şöyle bir, bir tampon vardı ya. Sipsivri uçlu.
Oraya he, o zaman sormadılar
Yok bu da değil.
Kanka yetmiş yedi binlik de bunu alsak ki. Şu yetmiş yedi binliği alacağım da şu tır görevini bir açalım. Arkadaşlar ben tabii ki şu şey bölüm var bir Dodge'la bir hani otoparkta böyle bir park yeri var. Orayı bir türlü yapamadım. Onu söyleyeyim. Şöyle aman çarpmayalım. Her seferinde üç bin, üç bin, üç bin kazanıyoruz. Aa! Çarptık. İşte bak. Buraya dikkat edin bu bölümü bak. Önce dümdüz basın gidin. Bak dümdüz bas. Bas. Tam çarpacağın an kır bir direksiyonu şu tarafa. Evet arkadaşlar şöyle bu tarafa çek artık elini gazdan. Döndükten sonra hiç gaza basma. Aa, geç lan. Heh, geçsin diyor. Tamam. Ha. Ama dur bir dakika basmam gerekiyor. Çok yavaşladık. Şöyle yavaş yavaş da olsa yine de şey yapacağız. Yani kazanacağız şimdi para. Amanın amanın aman. Of, dipten. Dipten onu söyleyeyim. Tamam. Arkadaşlar menüye bir dönelim şimdi. Şöyle yirmi sekiz bin. Arkadaşlar kasalı transit yapımı videosu izlemiştim. Kasalı transit acaba param yeter mi ki? Geç bu on beş K'lı falan. Kaç K? yirmi bir K. Arkadaşlar e, sanırım alamayacağız. otuz küfür ediyor lan bu bize. Ya da bir dakika benim jipimi alacağım ben. yirmi sekiz bin. otuz bir bin yok, çok pahalıya patlar o transitin yapımı. Ama jipi ben önceden aldım. Ve önceden aldığımda o jipi şeydi. Hmm, modifiye etmiştim. Hala modifiyeleri duruyor. Alsam hala o son modifiyeleri yapabilirim. Onun için arkadaşlar basacağım. Şöyle bir iki, iki defa daha oynadım mı bitti. Elimi hiç gazdan çekmesem olur mu? Tamam, güzel. Elimi hiç gazdan çekmeden de oluyormuş. Evet arkadaşlar. Şöyle hop. Hop. Allah yavaş yavaş. Çok yavaş böyle sakin. Aman.
Tamam. Dön şimdi menüye.
Sarıldı hemen.
Arkadaşlar şarjım şu anda tabii çok az. Onu da söyleyeyim. Şarjdan da çekemiyorum. otuz dört bin. Yerine mi karsa?
He.
Hop. Geçiyorum. Yavaş geçeyim de.
He.
Acaba şu jipi bir Watch Free demiş.
He.
Ben bunu bir reklam izleyip bir almak istiyorum.
He.
Vallahi ben bunu bir reklam izleyip alacağım.
He.
Yok mu vallahi video?
He.
Vallahi yok mu?
Gördün mü?
Be.
Gençlik yılları.
Video yok ki. Aa. Arkadaşlar sizin için videoyu durdurayım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani bu arabayı aldık. Yani sonunda bir arabamız daha var. Ve Aa, arkadaşlar bu Instagramcıyı ben gördüm. Hadi bakalım. Arkadaşlar yani ben şimdi lan nereye gidiyor lan?
He.
Oyun bile bug'a girdi be. Şöyle jipi kapkara yapacağım.
Oraya geri götüreceğim. Allah Allah. Bayağı da uzak ha.
Refak.
He.
Refaksiyon. Tamam, güzel. Jip kapkara. Tekerlekleri de yap bir kara.
He.
Kapkara tekerlek. Refaksiyon. Şu camları da kapkara yap.
He.
E, Smoke boş ver. Yapabiliriz. Boş ver. Oha. Body kitler. Ee, coinliymiş. Kanka bir şey diyeyim. Bence kalsın bunlar.
Allah Allah.
Aynı haliyle. Arkayı ayarlayabiliyor muyuz ki acaba? Yok, arkayı da ayarlayamıyoruz. Yanları. Yanlar da ayarlanmıyor. Kaput. Kaput da ayarlanmıyor be. Allah'ım ya Rabbim, var mı böyle iş? He, var mı böyle iş? Oo, elli coinlik falan. Oha, bu ne lan? Kanka direkt boş ver, direkt boş ver. Yani arkadaşlar şimdi süspansiyonda full kaldırayım. Ha, arkadaşlar bir dakika bu arada. Arkadaşlar ya geri döndüm. Bir işim çıktı.
Şöyle tekerleri full dışarı. Full gidebilir tekerler. Arkadaşlar evet, ilk jipimiz böyle. Ve şimdi ikinci jipe bakın. İyi izle bak. İkinci jip bundan daha beter. Oyunu baga soktum. Arkadaşlar şöyle bir otuz dört bin liraya hiçbir şeye param yetmiyor. otuz beş bin. Arkadaşlar en iyisi bunu almak. Ama şu Honda'yı alıp güçlendirsem mi ki? Boş ver kanka. Al işte bir şu jipi. Şu jipi al, kurtul. Fazla gittik. Acaba şu jipi de reklam alabilir miyiz ki? Kanka en iyisi jipi de reklamla almak. Onu da söyleyeyim. Hadi be. Arkadaşlar şimdi para kasmanın bug'ını gösterdim. Yani tabii siz bunu mesela uzun yolculuklarda falan bunu hep yapabilirsiniz. Yani şöyle ben bir keresinde Afyon'dan Alanya'ya gidiyordum. Antalya, Alanya'ya. Yani Afyon'dan Antalya'ya giderken yani yol boyu çok sıkılıyordum. İnternet de yok. Ben de gittim. Bunu şakır şakır oynadım. Bir F doksan aldım. Ferrari'ye gittim mal gibi. yüz otuz bine sattım be. Yani bir Ferrari yüz otuz bine satılacak bir araba mı? Yani içime çok kötü bir his düştü. Bir de oyundaki şu hani bir milyon yedi yüz binlik bir araba var ya, kırmızı renkli. İşte o araba vardı. Ya onunla da çekici takas ettim ya. Valla. Of. Arkadaşım bana bir araba vermişti. O arabayı bir milyon üç yüz bine satmıştım. Değeri seksen bin lira olan. Hatta bekle dur. Bu video gelmezse göstereyim. Yok kanka, bu videonun geleceği geleceği yok. Lan cancıl çifte tıklıyorum. Çıkmıyoruz. Kanka çıkamıyoruz. Onu söyleyeyim. Heh. Arkadaşlar en iyisi şu transitimi satın alalım. Jipimiz var. Ama bence jipi alalım. Dermişim. Aldım transiti gitti. Şimdi transite gelelim.
Hangi renk olsun? En iyi renk kırmızı mı? Kırmızı. Kalsın kırmızı. Tamam. Şimdi geldik çıkartmalara. Şöyle. Oo. Şöyle bir sürü var. Büyüt. Hadi Allah ne verdiyse. Bas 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 bas. Ya Allah'ım bunun olacağı da yok ki. Ya uzun sürüyor. Şöyle arkadaşlar be, çok uzun sürüyor ama bu da. Ay kolum kaşındı. Arkadaşlar şimdi bu videoya son vermem gerekiyor. Videonun devamı part ikide. Görüşmek üzere. Bay bay.